Başladı mı? Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayız. Ka- yanımızda Yusufcan Ayvalı var kardeşim.
Bomboş bir konsept.
Ne?
Bomboş, bomboş bir içerik.
Nasıl?
Evet, evet, evet anlat anlat.
Espri yapmaya çalışıyorum. Yusufcan Ayvalı, kendini tanıtır mısın kardeşim?
Bomboş bir konsept ya. Bunun için kendimi de tanıtmaya değecek.
Kameranın arkasında böyle değil bu adam.
Bir şey diyeceğim. Yanlış anlamazsan. Bak baba, YouTube'dan kazandığım para şu yüz lirayı al kardeşim benim. Şu yüz lirayı al, tamam mı?
Evet.
Bu yüzü al, beni sal, ben gideyim, tamam mı?
A-
Sen burada otur, istediğini anlat, istediğini söyle.
Arkadaşlar kamera önünde bunu veriyor. Kamera arkasında yalvarıyor. Kanıtı var. Kanıtını araya koyacağım. Kanıtını koyacağım oğlum.
Beni salar mısın şimdi?
Kanıtı, kanıtını koyacağım böyle. Geri böyle yalvarıyorsun ya. Snap çekmiştim. Kaydettim onu.
Tamam, hadi konuya başla, konuya. Uzatma, bitsin bir an önce.
Tamam, başlayalım.
Bir an önce.
Arkadaşlar bugünkü konumuz darlayan darlayan sorular.
Bir an önce bitsin istiyorum.
Arkada Mehdican kardeşim var. Dış ses. Bize soru soracak. Bununla ilgili tartışacağız. Şöyle yüz lirayı da koyalım. yüz lirasına iddiaya girer, iki yüz lira yaparız bunu.
Bir şey bir, bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim.
De, de, vermem oğlum.
Hayır bir şey diyeceğim.
<laughs> Yok oğlum vermem.
Hayır lan, parayı ellemeyeceğim.
Evet de.
Bir, bir şey diyeceğim bak, bir şey göstereceğim.
Tamam de.
Bir şey göstereceğim.
Göster.
Bir şey.
Parayı ellemeyeceğim dedim. Al telefonu mu elleyeceğim?
Tamam para. Ya bir.
Para, parayı ellem, ellemeyeceğim demedim mi oğlum?
Oğlum tamam koy, bir şey göster.
Vermem oğlum, gösterme.
Lan <laughs> Allah Allah.
Sahte bir yüz lira var mı? Şurada sahte bir yüz lira var.
Ne?
Verir misin? Sa- sahte yüz lira verin lan.
Ya tamam, şu konuyu şu konuyu bir kapatalım, şu içeriye girelim, bir an önce bitsin istiyorum artık ya.
Tamam.
Tamam koy parayı baba.
Nereye?
Koy parayı cebine koy artık göz.
Cebime mi? Yo, ben burada kalmasını istiyorum.
Kanka tamam gözükmesin.
Para masada durur bizde.
Bak ciddiyim, gözük it, itici durur, itici durur.
İsteyen istediği kadar alır. Yok, çok güzel. yüz lira var burada.
Espriyi yaptık bir. Ya daralıyorum ama daralıyorum.
Masada duruyor. Girelim yüz lira mı? Kes, kesmeyeceğiz.
Kestik. Kanka bir şey diyeceğim.
Heh.
Ciddi anlamda para dursun, para dursun cebinde dursun.
Tamam oğlum.
İtici durur diyorum sana.
Tamam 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 hadi. Tamam. Parayı cebime koyuyorum.
Ha onu demeye çalışıyorum.
Tamam. Para kime gösterilir?
Orospuya.
O zaman sana gösteriyorum. <laughs> Sikerim.
Aldın mı?
Sikerim. Parayı geri aldı lan. <laughs> Neyse.
Ye- yedirirler mi oğlum?
Aynen. Neyse hadi bakalım, ben alırım onun intikamını. Hadi videoya geçelim, başlayalım.
O da diyor orada kestim kesmiştik diyor ya.
Mehdican kardeşim bir dakika durur musun? Videoyu başlatacağım.
Hı.
Tamam.
Tamam baş.
Mehdican kardeşim soru soruyor. İlk soruyu alalım, bununla ilgili tartışacağız. Hadi başlayalım.
Hayatın boyunca sevişememek mi? Hayatın boyunca müzik dinlememek mi?
Hayatım boyunca müzik dinlememek direkt net.
Ama şimdi şöyle bir sorun var. Ee, sevişemiyoruz ama çocuğumuz oluyor mu? Ya çocuk mesela seviş...
Senin beynin <laughs> Oğlum, kanka o oluyor bak.
Ama kanka ben... Ha...
Gidiyorlar bir iğneyle senden dö alıyorlar, öbürüne basıyorlar amına.
Ya hayır, tüp bebek falan oluyorsa okeyim ben. Ben müzik dinlerim yani, cacık yaparım baba, ne olacak?
Oluyor, oluyor. Ben se yapamam öbür türlü, olmaz, tamam. Cevap.
Ha, ha, hay, hayır baba ya.
Oğlum sende var bir yumuşaklık, bir şeylik var.
Yumuşaklıkla alakası yok baba, müzik dinle. Düşünsene Mac Club'a gittin, herkes kopuyor orada, sen kopamıyor.
Oğlum eski dinlediğin müziklere göre koparsın ya.
Ama ama net net bir şey değil.
Klaba gitme baba. Klaba gidip sevişemedikten sonra neye yarar ki?
Ama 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 bir şey diyeyim mi?
Sen klaba niye gidiyorsun?
Net net çene ya çenesinin yayını ben bunu konuşturmuyor ki beni.
Klaba niye gidiyorsun? O gün diyorsun klaba gittim baba, iki kız düşürdüm.
Kanka ben de net diyorum ya. Net kesinlikle sevişmek ya.
Sevişmek mi? Oğlum az önce müzik dinlemeye gidiyordun.
Yani ya siktir et müziği, boş ver.
Ya hayatımda böyle bir insan görmedim. Yemin ediyorum var ya, bir saattir savunduğu şeyin tersini söyledi. Sıradaki soruyu alalım kanka.
Kanka daha çok var mı? Ne zaman bitecek ya?
Sevgilinin en yakın arkadaşının bedeninde olması mı? Yoksa en yakın arkadaşının sev- bedeninde olması mı?
Ne? An o
Nasıl yani? <laughs> Ne biçim soru lan o?
Tekrar
Sevgilinin en yakın arkadaşının bedeninde olması mı? Yoksa en yakın arkadaşının bedeninde olması mı?
en yakın arkadaşın.
En yakın arkadaşının sevgilisi, sevgilinin bedeninde olması mı?
Evet, soruyu tekrar oku da tam açıklayıcı olsun.
Bir daha oku.
Sevgilinin en yakın arkadaşının bedeninde olması mı? Yoksa en yakın arkadaşının sevgilinin bedeninde olması mı?
Şimdi ben bu soruyu anlamak için zaten üç saat düşündüm.
Kanka şimdi şöyle bir şey, ben senin en yakın arkadaşınım diyelim.
Ha.
Sevgilim benim bedenimde mi olsun yoksa ben mi sevgilinin bedeninde olayım? Bence sen sevgilimin bedeninde ol. Ben öyle isterim yani.
Ka- kanka senin sevgilim olduğunu düşünemiyorum ben.
Kanka ben de düşünemiyorum ya.
Düşünsene sen sevgili... Ama mesela iyi arkadaş...
Ama ikisinden birini seçeceğim mecbur. Ya düşünsene beni.
Bak tamam izin verirsen, müsaade edersen amına koyayım ya.
Tamam veriyorum kardeşim. Tamam izin verdim. Tamam hadi.
yüz lirayı almadı ya, ne kadar muhabbet ediyor ya.
Ya bir saattir konuşuyor, verdi parayı da hadi hadi konuş.
Hala çene yapıyor. Çenesini yayını.
Tamam. Konuşur musun?
Bak şimdi şöyle olursa e, sevgilim, yani sevgilim bunun içinde olduğunu hayal edemiyorum. Şu tipe bakar mısın?
<laughs> Oğlum bak şu...
Ama, ama şimdi şöyle bir şey var. Bu benim sevgilimin içinde olsa ben bu dölle iyi anlaşıyorum. Güzel bir çar olabilir yani.
Olabilir lan.
Güzel bir güzel bir sevgilinin içinde yani bir Yunus Mercan gitmez mi be?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak çok mantıklı söyledi. Ben de öyle dedim. <laughs> Ne biçim bir video çekiyorsun abi? <laughs> Ay sikim. Tamam kanka kapat bu konuyu. Kötü yerlere gidiyor tamam.
Ya ben seninle el ele tutuşup sahilde yürümek istiyorum.
<laughs> Olabilir aslında. Bunu, bunu gene yapabiliriz istiyorsan. Çok istiyorsan yaparız yani. Ben tamam mı? Tut elimi. Gidelim sahile.
Git birader git git amına koyayım birader.
Tamam. Sıradaki soruya geçelim. Sıradaki soru gelsin.
Tanıştığın her arkadaşına sünnet fotoğrafların gösterilmesi mi? Yoksa, yoksa sünnet olmamak mı?
Kanka.
Ama şöyle bir şey var, tanıştığın gacılara falan da soracaksın, bu gösterecekler bunu.
<laughs> Ananı satayım. Nasıl bir soru? Of. Of. Herkese mi gösterecekler?
Ya kızlar falan. Bak gör nasıl gösterecekler? Herkes görecek. Mesela ben seninle selamünaleyküm kardeş merhaba dedim. Sünnet fotoğrafımla birlikte mi geliyorum, nasıl oluyor?
Aynen, bilinçli olarak direkt göstereceksin.
Direkt
Direkt.
Direkt göstereceksin.
göstereceksin. Direkt gö- ya ama bir şey bir şey diyeceğim.
Kanka ben gösteririm ya.
Normal olacak. Herkes de bunu normal karşılayacak değil mi? Yani normal.
Yok zannetmiyorum oğlum. Kim normal karşılayacak bunu?
Normal karşılarsa zaten.
Düşünsene yeni bir kızla tanışıyorsun. Aa, bu benim sünnet fotoğrafım diyorsun. Kız ne düşünür?
Peki bunu göstermenin hemen mi gösteriyoruz? Aradan bir süre geçiyor. Mesela beş on dakika konuşuyoruz ya da muhabbet ilerliyor, ondan sonra mı gösteriyoruz?
Kanka bence direkt tokalaşınca.
Selam verir vermez gösterirsin.
Buradan sünnet fotoğrafımı göstereyim mi size?
Selam. <laughs> Ben sünnet fotoğrafımın gösterilmesi diyordum. Kanka sünnetsiz gavur muyuz ya? <laughs> Saçmalık yani.
Ama, ama oğlum sünnetsiz sevenler de var yani, kabuklu da sevenler de var baba.
Yok kardeşim, ben ben o işe karşıyım, ben net cevabımı verdim.
Ama ama yani şimdi hoşlanan da olabilir bu durumdan bence yani, hoşlanan kızlar. Mesela düşünsene <laughs> abinin yanına gidiyorum sünnet fotoğrafımla beraber. Ne diyor?
Oğlum bak şöyle bir şey var. Bir kere gösterdim bir daha göstermezsin değil mi ilk tanıştığında? Sürekli ömür ömür boyu ömür boyu alnında.
Sürekli böyle gezmeyeceğiz herhalde. Sürekli böyle elimizde sünnet fotoğraflarımıza gezmeyeceğiz. Arka cebimizde dursun, tanıştığımızda gösterelim, geri koyalım. <laughs> Bak bu benim sünnet fotoğrafım.
<laughs> Kanka ben net ya, sünnet olmak ya.
O kesmeden önce bile böyleydi falan.
Aynen. Sen de net cevabını ver. <clears throat>
Benim de net cevabım, son kararım yani.
Neyi?
Sünnet fotoğrafı.
Tamam, sünnet fotoğrafı aynı. Devam.
Sünnet fotoğrafı.
Soru da, soru gelsin.
Hayvanlarla anlaşabilmek mi, istediğin beş dili konuşabilmek mi?
Aa, güzel soru.
Of.
Böyle ben bir şey diyeyim, böyle beyin yakan soru.
Of. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bunun üstünde yarım saat konuşurum.
Bak sana şunu söyleyeyim. Hayatımda öğrenmek istediğim üç dört tane dil var. Ama hayvanlarla anlaşabilmek bilmiyorum.
Ya bok gibi seçim yaptın.
<clears throat> Yok oğlum.
Bak bok gibi seçim yaptın.
Seçim yapmadım daha. Yorum yapıyorum. Bir dur ya. Yorum yapıyorum. Ama hayvanlarla konuşmak daha mantıklı geliyor. Veya bir yırtıcı hayvanla, bir timsahla, bir yılanla.
Anlaştın, ne yaptın?
Mesela dedim git Yusufcan'ı ısır. Geldi senin.
Evet.
Mesela bir kuşun biriyle konuştum, üstüne sıçtı birader.
Ama dur, Emir ve birader sen bu çok, mesela şimdi Metin'le Mehdi'yle şey yapabiliyor musun? Git birini ısır veyahut da git birini döv dediğinde bir, ya bir dinle, bir dinle, izin ver, bir, bir dinle, bir, bir, bir konuş.
Kardeşim hayvan mı bunlar? Bunlar insan. Tamam dinliyorum.
Sen bu, bu adama dedim böyle böyle yap dedin. Yapıyor mu? Her dediğini yapmıyor değil mi?
Ya yapmaz oğlum, arkadaşım o benim.
E, tamam bu e, bu sonuçta arkadaşın, o da senin arkadaşın gibi bir şey olacak.
Oğlum arkadaş arkadaşın istediğini yapar düşünsene, ben sana gıcık.
O
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ben Mehdi'ye gıcık oluyorum, Mehdi'yi tanımıyoruz diyelim, tamam mı? Sen de benim arkadaşımsın. E sen de benimle gıcık olacaksın, tanımıyorsun. Ben gıcık oluyorum diye sen de gıcık olmayacaksın mı? Şimdi o hayvan benim arkadaşımsa ben sana...
ya olsun da onu yönlendirme, onun da bir iradesi var sonuçta, tamam mı? Onun da bir iradesi var.
Ya yoksa nereden biliyorsun?
Onun da iradesi var.
Nereden biliyorsun?
Onun, onun da bir iradesi var.
Konuştun mu hiç hayvanlarla? Hiç konuştun mu?
Sonuçta yani.
Pitbull'u nasıl yetiştiriyorlar? Ne dese yapıyor. Otur diyor oturuyor.
Ya bu ne diyor ya?
Kuşlar aynı şekilde. Lan kediyi yetiştiriyorlar lan, otur diyor, emrediyor adam.
Tamam da şimdi şimdi bir şey diyeceğim, tamam mı?
Ee?
Sen as, aslan kardeş.
Düşünsene Tarzan, Tarzan olduğunu düşünsene.
Ya aslan kardeşi dertleşiyorsun işte. Bizi hanım bizi ha, ha, evde aslan bekliyor, senin gibi inek beklemiyor falan diyecek sana amına koyayım. Düşün aslan kardeş.
Oğlum bunu var ya ilkokulda duydum.
Bu ne bir aslanla ne gibi bir ortak noktan olabilir senin? Veyahut da bir sırtlanla falan, zürafayla.
Senin seçimin ne olur? Hadi benimkini sorguladık. Söyle bakayım hadi.
Alt geçitlerden falan nasıl geçiyorsun diye.
Sen sen kendi seçimini bir söyle.
Kanka net benim seçimim beş dil konuşmak o. beş dil. Bak hemen ben şu an kabul ettim değil mi? beş dili kabul ettim.
Beş dili kabul ettim. Hemen yükleniyor mu bana?
Hemen anında.
Hemen anında değil mi? İstediğim değil mi? İstediğim dil.
İstediğin beştir.
İstediğim beş dil. Ben, baba istediğim bir...
Oğlum şöyle bir düşünüyorum.
Bak, baksana ya, hayvanla anlaştığında sana ne getirisi olacak? Ama beş tane dil biliyorsun baba, istediğin.
Kardeşim zor durumda kalan hayvanlara yardım ederim.
Bak.
Aç kalan hayvanlara böyle konuşuyorsun da senin gibi cahil miyim ben?
Ya duy... Duyar, duyar, duyarcı pezevenk.
Sen duyarsızsın oğlum.
Duyarcı pezevenk. Yemin ediyorum duyarcı. Şu an kameralar oynuyor. Seyirci oynuyor.
Nasıl?
Oğlum seyirci burada kimin gerçek olduğunu biliyor ya.
Duyarsız.
Vallahi. Bak.
Kardeşim ben net söylüyorum, hayvanlarla anlaşabilmek.
Bağırmadan konuş, bağırmadan konuş.
Size tek bir şey söyleyeceğim. Çoğu insan çoğu hayvandan daha hayvan. Teşekkür ederim kardeşim benim.
Şimdi siktir git, şimdi siktir git. Şimdi şöyle bir şey var. beş dil aldım baba. beş dil bende of mis gibi. İstediğim yere gidiyorum.
Oğlum abazasın amına koyayım. Direkt beş dil şeyi düşünüyor şimdi bak.
İstediğim, istediğim kadar dille anlaşıyorum.
O beş dilin içinde ne var biliyor musun? İlk başta Rusça. Sonra İngilizce. Doğru mu biliyorum değil mi? Sıralamayı bak yavaş yavaş gidiyor değil mi?
Devam et. Devam et. Sıralamayı tutturdum.
Sonra sende böyle Çinli, Japonca böyle şey fetişlerin var senin kardeşim. Japon çekik gözleri falan sevmiyor musun?
Hayır, hayır, hiç sevmem, hiç sevmem.
Sanki seviyordun bir dönem.
Hiç sevmem, hayır.
Bilmiyorum, ilk iki belli zaten. İngilizce, Rusça mı?
E, Rusça az çok var.
Ne aslında ne var? Privet, devuşka bitti ama.
Davay davay, kalk la.
Davay davay. Rusça biliyorum diyor.
Ya. Oğlum şu an konuyu saptırma. Beş dili ben alırım baba. Fransızca, İtalyanca.
Tamam hayırlı olsun. Hadi tamam geç baba bu.
Geç, yeni soruya geç ya. Bitsin bir an önce.
Bomba bir soru geliyor.
Hadi bakalım.
Sevdiğin tüm şarkıları Ajdar'ın seslendirmesi mi? Yoksa sevdiğin tüm şarkıların, şarkıcıların Ajdar şarkılarını söylemesi mi?
A few moments later.
İki ucu da boklu değnek lan.
Kanka şimdi
Ar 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 şah damar diye.
şimdi Ajdar bütün şarkıları seslendirsin diyeceğim. Skalam genişleyecek. Daha çok şarkı dinleyebileceğim. Ama Ajdar'ın sesinden düş, düşünsene ya. Ne bileyim Ezel dinliyorsun.
Ama bak bir de şöyle bir şey düşün.
Bir sonraki hayatımda Eze, şey Ajdar'ın sesinden düş, düşünsene bir. Buradan Ajdar'a el sallıyoruz.
Yani ama bak bir de şöyle düşün. Bak bir de şöyle düşün. Şimdi Ajdar'ın şarkılarını böyle kat kat daha kaliteli söyleyebilecek adamlar da var yani, böyle çok dandik şarkıları.
He birader. He.
Oğlum Reynmen çıkıyor, yalan söyleme, yalan sözlerine bakıyorum. İki deste bana yalan söyleme gözlerime bak.
Şey, ee, Nihavent makamından söyleyecekler böyle, tamam mı?
Bu
Ajdar'ın şarkılarını dinleyeceğiz. Ondan sonra sekizde falan yapacaklar Ajdar'ın şarkılarını. Bence on numara olur. Bence çok müthiş fikir.
Oğlum ne biçim bir soru ya.
Gerçekten.
Sen hadi cevabını söyle bakayım.
Evet, bu zor bir cevap ya.
Oğlum çok zor ya. En çok buna takıldım.
Ya Aj- Ajdar biraz kendini geliştiremez mi bu konuda? <laughs> Bence geliştirebileceğine inanıyorum ben.
Oğlum çikitamızı falan söylüyor biliyor musun?
Kanka ne bileyim.
Nane nane.
Ben kendini geliştirebileceğine inanıyorum. Ajdar'ın yani bu konuda. Eğitim, yani biraz uğraşsa, şey yapsa, bir Ezel olmasa da yani ne bileyim bir Ben Fero falan olmasa da güzel şarkılar söyleyebileceğine inanıyorum yani.
Yani.
Uğraşırız ya. El birliğiyle buradan Ajdar'ı.
Sevdiğim bütün şarkıları Ajdar'ın söylemesi mi? Bunu mu seçiyoruz?
Sevdiğim bütün şarkıları şarkıların Ajdar'ın seslendirmesi.
Ben de tam tersini seçiyorum kardeşim. Bir Murat Boz Çikitamızı çok güzel söyleyebilir mesela yani.
Hayal ettim şu an.
<laughs> Çok güzel olduğunu söyleyeyim kardeşime. Şimdi Ajdar'ın sesi bence çok kötü. Yani şimdi kötü demeyeyim, sanatçı bir adam ama bana hitap etmiyor. Mesela bir İbrahim Tatlıses'i seviyorum. Mehdi kardeşimin akrabası olur kendisi. Düşünsene Ajdar'ın bir İbrahim Tatlıses söylediğini. Düşünemiyorum yani.
Ben e, Ajdar'ın bütün şarkıları seslendirmesi. Çünkü daha fazla şarkı dinlemek istiyorum.
Tamam, verdik net cevabımızı.
Daha fazla. Daha fazla şarkı olsun yani en azından.
Tamam, sen daha fazla şarkı dinle.
Ajdar'ın kendini geliştirebileceğini düşünüyorum.
Oğlum zaten az önceki bak mantıken düşün. Az önceki soruda zaten ömür boyu şarkı söylememeyi seçtin. Dinlememeyi seçtin pardon.
Aynen.
Yani şarkı dinleyemeyeceğim.
Aynen, hem şarkı dinlemem hem sevişirim.
Geç bu soruyu. <laughs>
Ay, ay, ay hepsini yaparım baba.
Tamam işte.
Şarkı dinlemesem de olur yani, sıkıntı yok.
Aynen öyle. Tamamdır kanka. Sırada, sıradaki soruya geç.
Club'da Ajdar dinleriz, sıkıntı yok baba.
Bu soruyu çok merak ediyorum.
Güzel bir soru daha.
Hadi bakalım.
Kız arkadaşının sürekli ağzının kokması mı yoksa ayağının kokması mı?
Aa.
Hasiktir. Oğlum soruya bak ya.
Kanka ben sana net bir şey söyleyeyim mi?
Abi odaya girdiğinde söyle.
Net bir şey söyleyeyim mi? İzin al söylemek ya vallahi.
Söyle <laughs> söyle kanka söyle.
Valilikten izin getireceğim az sonra.
<laughs> Oğlum hadi.
Bak net söylüyorum, tamam mı? Ben ağzı da koksa ayağı da koksa ya hadi şey yaparsın, neydi? Diş fırçalayınca ayağını yıkayınca geçecek mi geçmeyecek mi?
Hiçbir şekilde geçmeyecek. Kokuyor.
Baba bak, bak bir şey diyeceğim.
Size bir şey söyleyeyim mi? Sen konuş sonra ben konuşacağım.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ben zaten normalde bile böyle hemen ufak bir şeyden bile e, tüy kapan bir insanım. Ağzı da ayak da çok tehlikeli yani. Hadi ayağı uzak tutarsın, şey yaparsın böyle, tamam mı?
Oğlum ayağa poşet geçir, bantla koku çıkmasın etrafa.
A- ama ağızda bir çare yok bak. Ağza bir çare bulamazsın. Karanfil falan koyduğunda karanfil falan koyduğunda ağzına şey yapıyor mu?
Bak bir şey itiraf edeyim mi?
Kesiliyor mu? Devam mı?
Bak bir şey
Her, her türlü devam.
Kesse bile gene kokacak.
bir şey itiraf edeyim mi?
Her, her türlü devam.
En son konuştuğum kızla muhabbeti niye kestim biliyor musun? Ağzı kokuyor diye kanka.
Sor yani, merak etmiyoruz bunu yani.
Kesinlikle yani çok kötü kokuyordu. Neyi merak etmiyorsun oğlum?
Evet şey ben de
Ben bak oğlum bir konuştursana ya.
valilikten izin alır mısın? Ben, ben, ben baba ben izin vermiyorum.
Bu ne ya?
Valilikten izin al.
Kardeşim vali arkada bak, fotoğraf var orada.
Evet görüyorum.
Şimdi kendini ifşalatma bana. Tamam kardeşim.
Devam et.
Ha.
Konuyu saptırma. Devam et ya.
Bence ayağının kokması. Sebebi de ne? Abi ağzı kokan bir insanla hiçbir şekilde yaşayamam. Ayağının kokması ne bileyim böyle eve girdiğinde leğenin içine sokar ayağını. Kokusu suyun içinden çıkmaz mesela. Ne değişik bir fantazi yapılabilir.
Kanka ayak ay, ayak fetişin varsa peki? Senin ayak fetişin var falan.
Benim benim öyle bir sapıkça saplantılarım yok kardeşim.
Ay, ayak fetişin varsa ne yapacağız?
Benim benim yok kardeşim. Senin var demek ki. O zaman sen ağzının kokmasını seç, ayakla idare et.
Ya ben French kiss mi deniyordu ona?
Ne? Fransız.
French French kiss.
O ne oğlum?
Ya Fransız öpücüğü birader ya işte. Türkçesi dilli milli atıyoruz ya.
Onun gibi düşünsene.
Çok terbiyesiz.
Yani ben öyle bir fantazim olduğu için ya ben kesinlikle bu ağız konusunda hassasım. Yani ağzı temiz olsun, güzel koksun böyle.
Bence de aynen öyle. Ağız, ağız çok önemli abi.
Ağzında ağzın ağız ağzı o da o da sprey gibi böyle mis gibi koksun.
Ağız ve diş.
Ayağını bir şekilde hallederiz yani, şey yaparız.
Ayakları kesecek de o.
Çözeriz yani.
<laughs>
Bir çözümüne bakarız ayağına. Poşete bağlarız falan. Bence kurtarılır yani. Ayak kurtarılır da ağız kurtarılmaz.
Aynen. Kurtarılmaz. Oğlum silikondan bir kap yaparsın gene şey olur yani. Telefon kılıfı gibi bir şey ayağa geçirirsin.
Ağza bir şey yapamıyorsun yani. Ağza bir şey yapamıyorsun.
Aynen öyle. Tamam kanka, cevap belli yani. Net.
Ekranı ters çevireyim de ifşa olmayayım.
Sıradaki soru gelsin.
Boynundan aşağısının yaşlanmasını mı tercih edersiniz? Boynunuzdan yukarısı mı? Başınızdan yukarısı mı?
Kanka başımdan yukarısı yaşlansın, aşağısı.
Yani boynundan yukarısı.
Şimdi bu anki halimde mi kalacak hep aşağısı?
Ya kalacak ya daha iyi bir vaziyette olacaksın.
Ya bu anki bu anki halinden geliştirebilir geliştirebilir.
Daha iyi vaziyet. Kanka şey diyor yani, yüzünün yaşlanması mı vücudunun yaşlanması mı?
Şu an duracak olduğu gibi duracaksın. Yaşlan bir otuz yaşına geldiğinde gene aynı vaziyette olacaksın.
Çok iyi lan.
Ya mes, me, bence de güzel çar olur yani. Düşünsene e, şey gibisin.
Aynen.
E, böyle ak saçlı, böyle saçları yatırıyorsun, gözlükler falan.
Of.
Alt tarafta Brad Pitt gibi, anlatabiliyor muyum böyle?
<laughs> Yani süper olur.
Güzel çar. Süper bir çar olur yani. Düşünsene.
Tek atar, yemin ediyorum tek atar.
Bir şey değil mi? Süper çar olur.
Unutkanlık başlarsa
Ama
Düşünsene böyle altmış yaşındasın, sevgilin otuz yaşında.
ama birader çıkacaksın, hadi dışarıya çıktın, tamam mı? Sen genç kızlarla konuşuyorsun. Benim üstümde örnek vermiyorum. Kesinlikle ben öyle bir şey yapmam.
Kesin kesin yapmaz.
Kesinlikle yapmam.
Kesin böyle diyorsa kesin yapmaz. Evet kardeşim.
Kesinlikle öyle bir şey yapmam.
Eskiden ne yapıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir arkadaşımın böyle böyle bir sorunu var diyordu. Sonra duyuyorum kendi sorunu. Tamam devam et kardeşim. Sen yapmazsın.
Ben öyle şeyleri bilmem. Ben hiç anlamam. Ben arkadaşlarım anlattığı kadar Yunus Mercan gelir bana anlatır, ben oradan öğrenirim.
Tamam hadi söyle. Tamam dinliyorum.
Öyle şeyler bilmem kesinlikle.
Tamam dinliyorum kardeşim. Evet.
Yani kesinlikle ve kesinlikle kafam böyle şey kalsın, böyle yaşlansın, şu olsun. Alt taraf Brad Pitt gibi on numara çar ya, düşünsene.
Aynen. Tamam cevap belli.
Bir de bir de aklın yaşlanacak, yeni tecrübeler öğreneceksin. Vücut da bir of.
Ama vücut sağlam.
Ben şu an bunu istiyorum. Yükle bana.
<laughs>
Yükle baba. beş dili de yükle, tamam mı? beş dili de yükle, bunu da yükle.
Şarkı deme.
Hemen yükle, hemen.
Niye? Ajda, Ajdar'ı da yükle.
A- Ajdar, <laughs> Ajdar var mı?
Kanka Ajdar da.
Ajdar da yükle.
Ajdar'ı da hepsini yükle. Karışık yap kanka bunu.
Komple. Little little into the middle. Var ya, Cem Yılmaz <laughs> yapıyor. Ben yapınca nedense olur.
<laughs> Şey var ya. Cem, Cem Yılmaz deyince aklıma ne geldi biliyor musun?
C- Cem Yılmaz Ce- Cem Yılmaz'ın şöyle bir özelliği var. Esprilerine parola koymuş. WinRAR arşivi gibi. Yani o espriyi sadece o yapıyor.
<laughs>
Onun gibi yani. WinRAR arşivi gibi.
Cem Yılmaz'ın bir esprisine güldüm şimdiye kadar yani gülemiyorum.
Tamam, gerek yok, soruyu alalım.
Dur dur dinle espriyi söyle.
Soruyu alalım.
Espriyi söylemek istiyorum.
Evet.
Amerika'da d bankası açılmış. Tamam mı? Bu diyor Türkiye'de açılırsa diyor bunu diyor Türkler yıkarlar diyor. Yıkarlar yani balyozla yıkmazlar diyor. D yıkarlar diyor kanka. Herkes gider attırır diyor oraya.
Hep birlikte. Hep birlikte.
Komik değil mi? Komik, komik oğlum, çok komik. Komik yani. Komik, ben güldüm.
Yaptığım esprilerin listesi var. Mehdi'ye söyleyelim. Mehdi sana versin bu esprileri.
Tamam, tamam kardeşim.
Arada kullanırsın.
Ya hadi hadi. Yeni soru gelsin kardeşim.
Sevdiğiniz bir soru olacak. Garanti bir milyon dolar mı? yüz milyona yazı tura yapmak mı?
yüz milyon mu bir milyon mu? yüz milyon yazı tura.
Yani garanti bir milyon dolar cebinde. Ama onu seçmeyip de yazı tura atıp yüz milyon dolar da kazanabilirsin.
Kanka buna bir prova yapabiliyor muyuz bir lirayla? Ben denemek <laughs> istiyorum.
Ben de denemek istiyorum.
Çıkar lan.
Ben de bunu denemek istiyorum.
Çıkar at bakayım.
bir lira. Bak.
Tura diyorum kanka ben.
Şu an, şu an sen yüz milyona mı atıyorsun?
yüz milyonu atıyorum. Dene, ama prova bak, gerçek değil, deniyorum sana.
Yazı mı tura mı? Şöyle yapacak mıyım?
Sana bir şey söyleyeyim, öyle yapmayacaksın. Yere düşecek, riske giriyorum, yüz milyon dolar diyorum.
E, avucum avucuma avucuma düşürüyorum, bakıyoruz, tamam mı?
At şu an yüz milyon doları belirle. Tamam. yüz milyon dolar.
yüz mi tura?
Tura. Tura. Tura.
Yazı çıktı.
Hasiktir lan.
Yazı çıktı.
Bu provaydı lan.
Yazı.
Gitti lan.
yüz milyonu gitti.
Kanka hiçbir şey alamıyoruz mu?
Ben ben yapıyorum. Ben yapıyorum bir de ben yapıyorum.
Sen de mi yapacaksın?
Hadi yap.
Aynı şekilde mi?
Aynı şekilde. Oğlum söylemedin ya.
Söyle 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 hadi söyle, heyecan yaptım.
Ee, tura olsun da atam gözü yere gelmesin.
Ananı sat.
Bak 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 bak. Siktir git fakir.
Birader parayı bir milyon verir misin?
Verir misin?
doksan dokuz milyon yeter sana.
Altı
Verdiği yüz lira, yüz lira, yüz liram ver. Tamam kanka, sonuç belli, ben kaybettim. Onun için arkadaşlar böyle riske girmeyin.
Ben gire ben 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 net girerim.
Direkt bir milyonu alın.
Dik bak, hatta yazı olsun, tura olsun, dik olsun. Üçüne de girerim yani. Ben varım buna. Ben bir de şöyle bir şey var.
Öyle mi?
bir milyon bir milyonu kazanırsın.
Nasıl bir şey var?
bir milyon T L'yi tamam mı? Biz, biz milyon ticaretle yapıyoruz ayrıca. Kazanırsın baba bir milyonu.
Atmacalar düşüyor.
bir milyonu kazanırsın. bir milyon dolar, dolar değil mi? Dolar hesabı. Do Oo, dolar da şimdi yedi lira mı?
Evet evet. yedi yirmi. yedi yirmide.
yedi of.
Oldu mu arkadaş?
bir milyon, bir milyon da bir milyon da az para değil şimdi de. Ama bir milyon doları tamam mı? Hayatın boyunca hayatın boyunca kazanabileceğin bir miktar yani.
Oğlum pen pencere atmacalar düşüyor.
yedi milyon T L baktığın hesapta kazanabileceğin para.
Ben kaybettim.
Ama yüz milyon dolar ya, şu masayı kaplar ya. yüz milyon dolar.
Yani.
Baba ben yazı tura net zaten kazandım.
Tam kazanmadı. Provaydı oğlum.
yüz milyon doları da yükler misin Mehdi?
Kanka gelsin yeni soru gelsin. Ben moralim bozuk kaybettim amına koyayım.
Sö- seçtin mi? bir milyonu mu seçtin sen? Neyi seçtin?
bir milyon bir milyonu seçiyorum kardeşim varsa. Ben kaybettim oğlum zaten.
Fakir, fakir piç. <laughs> Evet.
bir milyon baba. bir milyonu alayım ben. Çeviriyorum.
Geliyor.
Gelsin.
Hızlı sor combo yapacağım.
üç aylığına hapse girmek mi hem cinsini öpüşmek mi?
üç aylığına hapse girmek net. Hadi bakayım. Burada senin cevabını çok merak ediyorum. Sende var zaten bir şeyler kardeşim.
Bir, bir şey değil mi? Yunus Mercan sen öpüşürsün. Sen öpüşürsün baba.
Öpüşmem kardeşim. Öpüşmem. Sen öpüşürsün, ben öpüşmem.
Sen öpüşürsün. Sen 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 öpüşürsün.
İmkanı yok. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen içeriye girmezsin, o öpücüğü atarsın kardeşim. Net söylüyorum.
Şimdi öpüşme nasıl bir öpüşme ama? Şimdi orası dilli dudaklı ya şeyle bir öpüşme mi?
<laughs> Ya oğlum, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Dilli dudaklı diye iç yüzüne giriyorsan demek ki sen bu işi düşünüyorsun yani.
Şimdi birader Şöyle bir şey olursa yani
Abi bildiğin şehvetli şehvetli öpüşeceksin.
ee, şehvetli şehvetli
İmkanı yok. Baba üç ay, üç ay değil üç yıl girer yatarım. Yemin ediyorum üç yıl girer yatarım.
yani şehvetli şehvetli yani şöyle şöyle olsa
<laughs> Diyorsun ki ne lan bu böyle?
şöyle olsa yani bir düşünebilirim belki yani. Yani ama dilli dudaklı öyle böyle bir şey olursa yani beni kasar ya.
Yok ya, net net baba net.
Baba risk ya. Düşünün.
Oğlum kafamda kuruyorum ya, çok kötü yemin ediyorum var ya.
Hayal etmemek için kendimi zor tutuyorum bak. Şerefsizim, kendimi zor tutuyorum.
Kanka geç bu soruyu, geç, çok tehlikeli.
Aa, ben seçiyorum direkt zaten üç ay girerim. üç ay girerim ya.
Aynen üç ay. üç ay yatar çıkarız.
üç ay yatarız. Değiş.
Babalar gibi, paşalar gibi. Bizim orada zaten içeride yatmayana kız vermiyorlar baba.
Kanka çay dağıtırım orada. Bulaşık falan yıkarım. En kötü. Buradan hesabı. Tuvalet yıkarım. üç ay ne olacak sanki?
Seni tecavüzcülerin koğuşuna atarlarsa ne olacak?
Ya öyle, öyle yerlere seni atıyorlar.
<laughs>
Öyle yerlere seni atıyorlar.
Oğlum senin kase sağlam, bende sıkıntı yok yani.
Ya benim kasa sağlam.
Kaç soru var kanka?
Son bir tane kaldı.
Son soru mu?
Tamam hadi. Son soru mu kanka?
Son soru.
Gelsin hadi, son soru gelsin de bitsin, şu adamdan bir bıktım amına.
Bitsin, bitsin bu çile bir an önce. Ben de yolumuza bakalım artık.
Hadi. Ha, aynen. At, gel, şu, vur gelsin.
Sevgilinle ortak sosyal medya hesabı kullanmak mı? Yanlışlıkla mü- müstehcen bir fotoğrafını paylaşmak mı?
Müsteşem ne lan? Açık mı?
Ne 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 ne? Bir daha alabilir miyim soruyu?
Müsteşem bir dakika bir daha söyle.
Sevgilinle ortak bir sosyal medya hesabı kullanmak mı? Yoksa yanlışlıkla müstehcen bir fotoğrafını paylaşmak mı?
Fake hesap açabiliyor muyuz?
Hayır, direkt kendi hesabı.
Me çıplak çıplak fotoğrafımız.
Müsteşem dediğin ne birader? Açık mı? Çıplak mı? Ananı satayım.
Pornografik.
Pornografik bir de normal çıplak da değil yani, bilerek verilmiş poz böyle on numara.
Çıplaklık pornografik.
Prof çekim falan mı olacak?
Mesela nude atıyorsun, yanlışlıkla onu story'e attın.
Aynen öyle.
Herkes gördü, akrabalar falan.
Kerimcan, Kerimcan Durmaz, Kerimcan Durmaz ne yaptı
Kerimcan Durmaz'ın olayı gibi.
Şey, e, Eltin falan şey yazıyor.
kardeşim?
Teyze oğlu falan şey yazıyor. Babangile selam söyle falan altına yorum atıyor. <laughs> Nasıl yani?
Gözlerinden öperim oğlum.
Oğlum sevgiliyle ortak hesap kullanmak da sıkıntı ya.
Ama sevgiliyle ortak hesap kullandığı zaman bu, bu sefer kimseye yürüyor. Sevgiliden ayrılabiliyor muyuz?
Bir şey diyeceğim kanka.
Sevgilin zaten sosyal.
Ayrılabiliyorsun.
Bak tek bir şey diyeceğim sana. Sevgilimle bir hesap kullanıyorum. Ama bir tane de fake açtım. Ev, haberi yok. Ne olacak? Açamıyor mu?
Burada direkt sizinle ilgili bir sosyal medya hesabından bahsediyoruz.
Anladım.
Yani direkt başka fake hesap falan yok.
Kanka olsun ya, ben çıplak fotoğrafımın paylaşılmasını kaldıramam ya.
Kanka bende güzel kase var, vücuduma güveniyorum. Yani hemen silebilme ihtimalim var değil mi onu?
Yok, imkanı yok. Kaldırırım zaten.
Yani atıyorum bir on kişi gördü, sildim.
Yok.
Paylaştım. Yani birader o zaman duracak, ömrü hayatım boyunca orada duracak mı?
Öyle bir şey varsa ben de kabul ederim oğlum. Duracak tabii. Durmayacak mı?
Silme ihtimalimiz olsun.
Paylaştığın hesaba ulaşamadın, öyle düşün.
Bitti bak, silemiyorsun oğlum, silemiyorsun. Yok, story de değil. Direkt fotoğraf paylaşıldı, bitti. Kaldı orada. Millet beğeniyor, like atıyor, yorum atıyor.
Adam, keşfete falan çıkıyor yani.
Aynen böyle keşfete düşüyor.
Ya atıyorum bir saat sonra sildik. Bir saat sonra.
Silemezsin.
Bak bir saat olsun.
Tamam sen bir saat o zaman.
Tamam, ben bir saat sonra silebiliyorsam zaten unutur ki insanlar. Ben de onu seçerim.
Bir saat olmasın o zaman.
<laughs> Kanka yok bak. Ya o ya o yani. Silme şansın olsa zaten burada bir mantık kalmaz.
Ama öbür hayatım boyunca çocuklarım benim çıplak fotoğrafımı mı izleyecek?
Görecek işte, ya da sevgilinle karınla aynı hesabı kullanacaksın net yani.
Yeni gelin emojileri koyacak mı hanımım?
Ben bilmem. O senin hanımın.
Koy, koyacaksa okeyim ya, o emoji, çocuk falan.
Evli mutlu çocuklu yazacak böyle.
Tarih yazacak, evlenme tarihi, nişan tarihi.
Bak bir tane böyle damatlıklı bir adam koyacak. Ortaya bir çocuk koyacak. Yanına bir tane gelinlikli kadın koyacak böyle. Orada yazacak yanına da evli mutlu çocuklu diye.
Müthiş olur. Müthiş olur. Hayalim hep bu. Tek hayalim bu. Evlen evlenince.
Bir de altına şey yazacak. Bunun sahibi benim, tasması bende.
Di- direkt bunu hayalim var ya, hayalimi gerçekleşti.
Evet, tamam. Tamam o zaman.
Ama yani çıplak fotoğraf da şu an ben yani bir hoşuma da gitmiyor. Bir fantazi de olmuyor değil yani.
Bu, bu şu an ne düşünüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çıplak fotoğrafım paylaşılır, bunu beğenen kızlar bana yazar mı? Şu an beyninden bu dönüyor ya, bırak birader.
Hayır. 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 Elbette utanıyorum. Elbette utanıyorum ama e, elbette utanıyorum ama yani çıplak fotoğrafında şu an ben kendimi sergilemeyi seven bir insanım.
Görüntü nasıl değil mi?
Belki. Bilemiyorsun.
Ya gören de var ya seni şopla bir vücut yapmış kendine.
Çıplak derken full anadan üryan mı?
Kanka arkadan direkt, arka önden de değil, kaseyi görecekler.
Aa, ya kanka öyle olmaz.
Eğileceğim böyle.
Yandan olsun hem ön, ön çıksın hem arkadan.
Oğlum sen seversin kızlara götünü atmayı.
Baba ben istediğim...
Geçen yayında dönüyordun arkanı böyle eğiliyordun, çok güzel diyordun, bir salladın falan.
Şimdi
Düşün altında pantolon yokken yapıyorsun onu.
Şimdi ben şey neydi, zaten vücudumu sergilemeyi seven bir insanım. Yandan olsun, götüm böyle çıksın, önde...
Şu şoplu fotoğraf bir gösterebilir misin kameraya?
Karar anı.
Allah için.
Karıştırma, bir dur, bir dur bir saniye ya, bir şey konuşuyoruz.
Heh.
Zor zor bir soru. O zaman ben de sevgilimle aynı, mecbur yani.
Kanka net net sevgili anlaş, sevgilinle aynı hesabı kullanmak en iyisi kardeşim.
Mecbur sevgili sevgilimle aynı aynı hesap, aynı hesap.
Çıplak mıplak bizi bozar onlar ya.
Ne yapalım o zaman ya? Ya bir şey bir şey diyeyim, bittiyse ben gidiyorum.
Tamam bitti mi kanka son soru? Bitti, gitme. Dur oğlum bir kapanış yapalım lan. <laughs> Kapanış yapalım. Buradan bak izleyenler belki beğenecek, seni de beğenecek.
Ben gidip
Beraber devam.
İzleyenlerle hiçbir sorunum yok. Sadece bu insanı sevmiyorum. Yani çok haz ettiğim bir insan değil.
Ben de seni sevmiyorum. Ne, vallahi var umurumda değilsin. Nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Geçen gün var ya birbirimize giriyorduk. Ne?
Ne yap ne ne diyor? Ben anladım ya, sen karıştırma.
Neyi anladın oğlum?
Aramızda birader.
Neyi aramızda?
Aramızda, çok aramızda.
Terbiyesizlik yapma. Burada bak kavga edip kapatmak istemiyorum bir yayını.
Evet, kapat hadi. Hadi yap hadi ya.
Hadi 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 kapatalım.
Ne yapalım? Kapat.
Da, daha çok kapat.
Aa, Twitch yayınları açacağız bu arada ya, yakında.
Hadi.
O, orada.
Ha, hadi. Ha, bu, bu, bu arkadaş da dur dur.
Bundan ayrı. Bundan ayrı Twitch açacağız. Şey yapacağız falan.
Oğlum bir insanlık yapıp reklamını yapacaktım, onu da kendisi yaptı ya. Twitch adını da söyle.
Neyse kes bu. Yok ya.
Söyle söyle.
Kes baba, bilmesinler Twitch'i falan.
Yo bir kes, kesmiyorum, buraları kesmeyeceğim.
Boş ver orayı.
Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gelmesin.
Bizim için önemli olan bir, bir dakika durun. Önemli olan abone olmanız değil, bildirimleri açmak. Yani abone oluyorsanız bildirimlere de açın. Bir de orada şöyle bir buton var, bir de böyle var. Beğendiyseniz bunu, beğenmediyseniz de bunu yapın yani. Beğenmiyorsanız bir de yapın. Onu söylüyorum. Bir de yorumlarda hangimizi daha çok beğendiyseniz onu bir belirtin kardeşim. Çok sevinirim. Çünkü bu adam hiç çekilmez bir adam.
Doğru mu kardeşim?
Evet, bitti mi?
Bitti. Bir şey söyleyeceğim mi?
Hadi. Allah'a emanet olun.
Sizi çok seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Bay bay.
Hadi.
Hadi.
Güzeldi.